Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti bereketi üzerimize olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun rızası için bir an önce tövbemizi edelim inşallah. Allah Celle Celaluhu'na dönelim. Namazlarımızı kılalım inşallah. Namaz kılmayanlar acilen namazlarını kılmaya başlasınlar inşallah. Namazlarını aksatanlar aksatmamaya dikkat etsinler inşallah. Bu şekilde inşallah bir an önce tövbe edip Allah Celle Celaluhu'na yönlenelim, dönelim. Hiç olmazsa tedbir almış oluruz. Yakın olan musibetlerden, depremlerden, açlıktan, susuzluktan, savaşlardan sıkıntı yaşayacaksak hiç olmazsa tövbe etmiş olaraktan, eğer ki Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna gideceksek, bu dünyadan göç edeceksek, hiç olmazsa tövbe etmiş olarak huzura çıkarız. Eğer ki kendimizi seviyorsak, kendimize değer veriyorsak, Allah Celle Celaluhu'nun rızası için bunu yapmamız lazım. Acilen. Acilen yapmamız lazım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.